Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama acayip sıcak gelişmeler oluyor. Hakan Fidan'ın açıklaması çok önemli. Trump'ın Kanada ile ilgili açıklaması çok önemli. Üst üste geliyor bu açıklamalar. Bakın dikkatinizi çekerim. Hep söylediğim bir şey var. Trump'ın gelmesiyle birlikte dünyada birçok taş yerinden oynadı. Ama Trump henüz gelmedi. yirmi Ocak'tan itibaren Amerika'nın başkanı olacak. Yani yirmi Ocak'tan sonra bizim bölgemizde de dünyanın tamamında da taşlar gerçekten yerinden oynayacak. Önce bizim buraya bir bakalım. Ne oldu? Hakan Fidan'ın bir açıklaması vardı biliyorsunuz. C N N Türk Televizyonu'nda soruları cevapladı. Orada bölgeyle ilgili sorulara, Suriye'de bir askeri operasyon olacak mı ile ilgili sorulara çok ilginç cevaplar verdi. Bizim onlara verdiğimiz ültimatom ortada dedi. Ültimatom bir devlete verilir. P K K bir devlet değil, terör örgütü. Acaba ültimatom verdik dediği Amerika ya da Amerikalılar mı? Amerika'nın desteklediği gruplar mı? Yani Amerika mı? Bu soru işareti. Tutalım bunu. Amerikalılar üzerinden de verdik, basın üzerinden de verdik. Aslında Hakan Fidan mesajı veriyor. Kime? Y P G'ye diyor sonra. P K K'lı kadroların ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Buna yönelik bir hazırlık da görmüyoruz. Niyet de görmüyoruz. Terör örgütü konusunda beklenen yapılmazsa gereği yapılacak. Gereği askeri operasyondur. Bu maskaralığa artık bir son verilmesi gerekiyor. DAEŞ'le mücadele meselesini gündeme getiriyorlar. DAEŞ'le mücadele diye sundukları konu P K K'nın onlara verdiği hapishane hizmetleridir. Bakın bunu biraz daha açalım. Bu açıklamasının biraz daha detay kısmı var. Biz ultimatomları veya şartları söylerken şunun için söylüyoruz. Eğer askeri harekat olmasını istemiyorsanız bölgede ne bizim tarafımızdan ne de Suriye'deki yeni yönetim tarafından bir askeri operasyon olmasını istemiyorsanız bunun şartları belli. Bu şartları çok basit bir şekilde, sadık bir şekilde hiçbir şeyden, hiç kimseden saklamadan ortaya koyuyoruz. Nedir bu şartlar? Uluslararası başka ülkelerden gelen, yani P K K'lı görünen ama aslında Kürt olmayan dışarıdan getirilmiş olan savaşçıların ülkeyi terk etmesi. P K K'lı yönetim kadrosunun ülkeyi terk etmesi. Onlar kendilerini biliyorlar, isimleri de bizde var. Bakın burası çok önemli. Hakan Fidan çok tehlikeli bir adam arkadaşlar. Türkiye için değil ama. Türkiye için değil, sınırın dışındaki herkes için çok tehlikeli bir adam. Oradaki P K K'lı olmayan Suriyeli Kürtlerin canlarına, mallarına halel gelmeden normal hayata katılmaları gerekiyor. Yeni yönetim bunun garantisini veriyor. Şam onlara konuşuyor. Bir daha söyleyecek, bir daha söyleyecek. Sen terör faaliyeti içindesin diyoruz. Bu maskaralığa bir son verilmesi gerekiyor bölgede. Kaç yıldır mağarada yaşayan insanların yönettiği, bu insanlar mağaraya girip yönettikleri zaman internet yoktu dedi. Yani bu kadar ilkel insanlar bir terör örgütünü yönetiyor.
Yerseniz tabii ki. Değerli arkadaşlar, burası önemliydi. Hakan Fidan şunu demek istiyor. Fırat'ın doğusuna bir operasyon an meselesi. O gece bu gece mi bilemeyiz ama her an olabilir. Bu gece de yarın gece de olabilir. Gündüz, bir sabah vakti, bir öğle vakti, ikide de bile olabilir. Bunun mesajını veriyor. Bu arada Suriye'de nasıl bir cumhuriyet kurulacak? Bir Arap Cumhuriyeti olacak. Bunun sinyalini veriyor. Şara'yla görüştüğünü, kendisinin rasyonel ve oturaklı bir lider olduğunu söylüyor Hakan Fidan. Suriye Arap Cumhuriyeti olacağını, ülkenin adının, yeni adının Suriye Arap Cumhuriyeti olacağını dile getiriyor. Burası da önemliydi arkadaşlar. Her şeyi konuştuklarını, devletin adına kadar, rejimin şekline kadar yeni başkan, devlet başkanı Ahmet Şara ile her şeyi Türkiye'deki Suriyelilerin Suriye'ye dönmesiyle ilgili dahi her şeyi konuştuklarını, masada her şeyi bir şekilde yola koyduklarını söylüyor. Değerli arkadaşlar, bakın çok net ifade etmek isterim. Ee, Suriye muhalif ordusu Fırat'ın doğusuna doğru bir harekat için hazır gibi. Birçok ağır zırhlı araç, tank, binlerce savaşçı şu anda o bölgede hazır, konuşlanmış durumda. Türk Silahlı Kuvvetleri de hava desteği verecek. Kara desteği muhtemelen topçu atışları vesaire verecektir. İşte operasyon da o yüzden diyoruz ha yarın ha bugün olmak üzere. Peki e, buradan sonra ne olur? E, işte orasını şu anda kestirmek çok zor ama emekli tüm amiral Cihat Yaycı'nın bir endişesi var. Onu bağıra bağıra dile getiriyor. Bakın meydanlara çıktı adam. Bir oyun kuruldu. Bu oyunda herkesin rolü var. Büyük Kürdistan federal devletler şeklinde kurulacak. Türkiye'yi de bunun bekçisi kılacaklar. Anayasada değişiklik yapılacak. Halka da şöyle yutturacaklar bunu. Güya misak-ı milliye ulaştık. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz DEM Parti ile C H P, M H P, AK Parti arasında görüşmeler başladı. Enteresan. Bu arada Demli bir milletvekili midir, vekil midir, eş başkan mıdır, nedir, böyle zırva isimleri var onların. Eş başkan, eş, eş, eş. Yani bir partinin, bir grubun tek başkanı olur ama onlarda nasıl bir demokratik sistem varsa eş, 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 yani başkan çok orada. E, tuhaf, garip, enteresan. Neyse, e, onlardan bir tanesi çıktı, dedi ki bu süreçle ilgili eğer e, Öcalan'ın istediği gibi gelişmezseye getirdi mevzuyu ve Türkiye'nin Gazze gibi olabileceğini ima etti. Şimdi Türkiye'nin Gazze gibi olabilmesi için e, bir ezilen halk, bir de ezen Netanyahu minvalinde biri olması lazım. Ne yani? Türk devleti, Türk e, ordusu, e, Erdoğan komutasında Kürtleri mi ezecek? Yani bir kere e, bu çok nokta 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 siz doldurun. Yani anlamsız, saçma. Ya böyle bir şeyin olmayacağını dün de olmadı, bugün de olmayacak, yarın da olmaz. Kürttür, kardeştir. Yani burada böyle bir ayrımcılığı dile getirmek maksatlı söylediyse saçmalamış. Hayır yok. Hani Gazze gibi karışır ülke, iç savaş, iç karışıklık vurgusu yapıyorsa Orası işin başka bir tarafı. Neyse ki demli yöneticiler, o eş başkanlar bir araya geldi de eş başkanlar mıdır, eş vekiller midir nedir bilemiyorum ama <laughs> bir araya geldiler ve dediler ki yok öyle bir şey, yanlış bağlamından koparılmış bir konuşmaydı falan filan dediler. Günah çıkardılar tabir yerindeyse. Ee, böyle bir durum oluştu. Ama şu gerçek değişmez. Ee, Türk devleti ile belli ki e, artık kimler masada onu bilemiyoruz. Demliler mi, başkaları var mı? Biraz karışık bir mevzu. Çok da girmek istemiyorum bu videoda. E, elbette söylenecek söz çok da. Ama netice itibariyle bir yola girildi. Bu yola giriş e, yani Türkiye'nin doğrudan amacı mı yoksa başka türlü bir mesele mi var? Kestirmek zor. Biraz karışık. İşte o yüzden emekli tümamiral Cihat Yaycı biraz isyan ediyor ya, işin içinde iş var. İşin içinde iş, o işin içinde de iş var demeye getiriyor. Güya misak-ı milliye ulaştık diyerek Türkiye'nin sınırları genişletilecek ama ama e, bizim kontrolümüzde bir e, istem dışı da olsa bir Kürdistan'ın kuruluşuna bize bekçilik edecekler, hamilik ettirecekler demeye getiriyor. Çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli ifadeler. Eğer gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti buna göz yumacaksa insan durup düşünüyor. Bunca kan otuz kırk yıldır, bunca kan hatta kırk elli yıldır bunca kan neden döküldü? İster istemez bu soruyu soruyorsunuz. Türkiye'de şehit yakınları buna ne der? Ee, bu soruyu soruyorsunuz. Vicdan ne der? E tabii ki biz terörün bitmesini istiyoruz ama e, bu kadar sene e, sınırımızda bir Kürt devleti Türkiye'nin bekası için tehlikelidir diye boşuna mı biz isyan ettik? Ha yok denebilir ki işte e, bu Kürdistan işte Diyarbakır gibi olacak, Şanlıurfa gibi olacak, Türkiye'ye bağlı olacak, Türkiye'nin bir vilayeti gibi olacak. O başka ama öyle olmayacağı belli. Özerk bir devlet kurulacak, Kanada gibi. Kanada bağımsız bir devlet mesela. Nereye bağlı? İngiltere'ye bağlı. Şimdi ne yapıyor Trump mesela? Oraya da gelelim madem konuyu getirdik oraya. Ee, Trump diyor ki Kanada'ya artık bundan sonra bana bağlısın diyor. Ya bana bağlanacaksın. Ne İngiltere'nin ne İngiltere hiç tanımam ben diyor. Bundan sonra bana bağlısın diyor. Resmen posta koyuyor yani başka bir ifadeyle. Ee, görünen o ki arkadaşlar çok net ifade edeyim, Danimarka'nın başı belada. Trump e, adayı görüp pazarlık yapmak üzere Danimarka'nın Grönland adasına kendi özel uçağı ile oğlu Donald Trump Junior'ı gönderdi. Bakın görüşmeleri yapması için. Tabii ki Kanada Başbakanı Trudeau'nun açıklaması net. Kanada'nın A B D'ye dahil olmak gibi bir ihtimali yok. Kanada'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin bir parçası olması ihtimali sıfırdır. Her iki ülkede işçiler ve topluluklar birbirlerinin en büyük ticaret ve güvenlik ortağı olmaktan fayda sağlıyor diyor. Bu arada da bir kez daha ifade edelim. Kanada İngiltere'ye bağlı bir e, Federatif mi diyelim? Özerk devlet, yani Kanada bağımsız ama tam bağımsız değil, İngiltere'ye bağlı. Bunun altını çizelim. İngiltere'nin bildiğim kadarıyla yedi tane kendisine bağlı ülkesi var. Bunlardan birisi de Kanada'ydı. Şimdi Kanada'yı Amerika istiyor. Ya Grönland adasını kendisine bağlamak istiyor. Kanada'yı kendisine bağlamak istiyor. Bu da işin enteresan tarafı. Tabii bu işin bir de arkadaşlar e, Trump Kanada'nın Amerika'ya bağlı bir eyalet olmasını istiyor. Yani eyalet dediğim işte bizim Ankara bölgesi gibi düşünün. Nasıl bize Türkiye'ye bağlı işte Ordu büyük şehir ya, eyalet gibi düşünelim büyük şehirleri. Öyle olmasını istiyor. Adam posta koyuyor ya, geliyor el koyuyor, bura benim diyor. Yani eski düzendeki gibi dünyadaki o hukuk düzeni şu anda Trump'ın gelmesiyle birlikte rafa kalkacak gibi görünüyor ki bunu daha önce yaptı biliyorsunuz. Suudi Arabistan'a gitti. Ya vereceksiniz ya vereceksiniz. Benim bankalarımda sekiz yüz milyar dolarınız var. Bana bir üç beş yüz dolar vereceksiniz kendi rızanızla. Siz vermiyorsanız ben o zaman sekiz yüz milyar dolara el koyuyorum demişti hatırlarsanız. E, Suudi Arabistan'da seve seve iki üç yüz milyar dolar civarında bir silah alımı sözde yaparak bu parayı verdi. Haraç verdi başka bir ifadeyle. Yani Trump istediğini istediğinden alıyor. Bunu çok daha net görebiliyoruz arkadaşlar. Yeni dönemde de biz bunların benzerlerini daha sık yaşayacağız, daha sık göreceğiz ama bu meselede Elon Musk'ı görüyoruz. Elon Musk bu ara aşırı derecede gündeme gelen bir isim. Bakın. Hatta yeni Soros Elon Musk mı? Bu soruyu sormanın zamanı geldi. Soros çekildi biliyorsunuz birçok yerden. Ee, yaşlandı da zaten. Şimdi diyorlar ki Soros'un elindeki bütün imkanlar ve güç e, şu anda Elon Musk'ın elinde ve Elon Musk Sorosçuluğu oynuyor. Bunu da Hürriyet gazetesinin A B D temsilcisi Yunus Paksoy köşesine taşımış. Hürriyet'te çok da güzel anlatmış. Demiş ki dış güç Musk. Bu köşede Elon Musk için oligark dedik. Seçilmişlere emir veriyor. Trumpçılara küfrediyor. Trump'a verdiği birkaç yüz milyon dolar bağışla güç satın alıyor dedik. A B D siyasetinde güç devşirdiği yetmezmiş gibi şimdi de İngiltere ve Almanya siyasetini karıştırıyor. Adam çıktı ne dedi? E, Almanya'da e, istifa etti, istifa et dedi şu anki yönetime, bırakın dedi ya. Aynı şekilde İngiltere'de de e, şu anki yönetimin istifa etmesi gerektiğini falan söyledi. Tuhaf, enteresan açıklamalar yapabiliyor. Cesur açıklamalar bunlar. Musk sahip olduğu X'i tehlikeli bir silaha dönüştürüyor. Almanya'da ırkçı ve İslam karşıtı olarak bilinen Almanya için Alternatif Partisi propagandası yapıyor. Almanya'daki Türkler, Müslümanlar için tehlikeli bir durum. İngiltere'de İslam düşmanı ve göçmen karşıtı faaliyetleriyle bilinen Müslümanlarla ilgili dezenformasyon yaymaktan ötürü şu an hapiste olan Tommy Robinson isimli ırkçıyı destekliyor. Yatıp kalkıp Alman hükümetine istifa çağrısı yapıyor, az önce dedik ya.
Sabah akşam İngiliz hükümetiyle ilgili karalama kampanyası düzenliyor. Habire Müslümanlara ve göçmenlere saldırılara ön plana çıkarıyor. Bu Musk ne yapmak, nereye varmak istiyor? Bakın sorun ciddi. Almanlar ve İngilizler çok öfkeli. Musk'a siyasetimize müdahale etme diyorlar ama nafile. Milyarder bir elit. Elinde telefon, sahip olduğu sosyal medya platformundan doğru yanlış demeden atıp tutuyor. Öfkeli ırkçıları yalan yanlış haberlerle Müslümanlara ve azınlıklara saldırtıyor. Bu kişi birkaç haftaya A B D'de bakan olacak. Yani yirmi Ocak'ta biliyorsun Trump başkanlık koltuğuna oturacak. Oturduğu an Amerika'daki bakanları denetleyen, hükümeti denetleyen adam Elon Musk olacak arkadaşlar. Neredeyse başkan gibi yetkileri olacak. Şöyle desek yanlış olur mu? Musk nur topu gibi bir dış güç olmuştur. Aşırı sağcı Soros olma yolunda emin adımlarla ilerlemekte. Bugün biz bunu konuşurken bu yazı önüme geldi. Çok da doğru e, tespitler. Yunus Paksoy gerçekten çok başarılı bir dış ilişkiler muhabiri arkadaşlar. Uluslararası ilişkiler muhabiri. Özellikle Amerika konusunda çok başarılı. Son bir not, bir bilgi daha vereyim size. Arkadaşlar İran başkentini Umman Körfezi bölgesini Pakistan sınırındaki Mekran bölgesine taşıma kararı aldı. Doğrulatmadım, teyit etmedim ama böyle bir bilgi sosyal medyada dolaşıyor. Bu İran'ın başkentini e, bu kuzeydeki Türk bölgelerinden sahil bölgesine doğru taşıması demek. Acaba Güney Azerbaycan'dan kuzeydeki o e, Azerbaycanlıların, Azeri olanların İran'dan ayrılıp da e, ayrı bir devlet kurma ihtimaline karşı bir güvenlik önlemi mi acaba? Yani İran küçülecek mi? İran bölünecek mi? İran acaba acaba yakın zamanda özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte başına gelebileceklere karşılık bir önlem mi alıyor? Yani acaba İran küçülecek mi? Pers topraklarına mı çekilecek? Böyle bu soruları sorabiliriz aslında bakarsanız. Çünkü biliyorsunuz ya bugüne kadar e, think tank kuruluşlarında konuşulan her ne varsa gerçek oldu. Suriye ortada, Irak ortada, Orta Doğu'nun hali ortada. Afrika kıtasının e, işte Mısır, Libya üçgenine oradaki bölgelere bakarsak eğer Lübnan'a vesaire oralarda durum aynı. Her ne konuşulduysa o think tank hesaplarında, think tank kuruluşlarında bunlar gerçek oldu. Şimdi İran'la ilgili de konuşulanlar, yazılanlar, çizilenler var. İran'ın üçe bölüneceği artık yani herkes biliyor. Bu acaba uygulamaya mı konuşulacak, uygulamaya mı koyulacak? Bununla ilgili bir senaryo iki bin yirmi beş yılında acaba bir fragman olarak bile olsa gösterime mi girecek ve İran buna karşı bir önlem mi alıyor? Bunu başka yayınlarda daha detaylıca konuşuruz değerli arkadaşlar. Yine son bir konum daha var sizlerle paylaşmak istediğim, bu videoda özellikle ifade etmek istediğim.
Netanyahu'nun kurduğu Nagel Komitesi, Tel Aviv yönetiminin Türkiye ile olası bir savaşa hazırlıklı olması gerektiği yönünde bir rapor hazırladı arkadaşlar. Yani Tel Aviv yönetimi Türkiye ile olası bir savaşa karşılık bundan sonra temkinli ve hazırlıklı olmak zorunda. Bu rapora göre. Bunu da isteyen kim? Netanyahu'nun kurduğu Nagel Komitesi. İşler kızışıyor. iki bin yirmi beş yılı için hep ne dedik? Ekonomik olarak da zor olacak. iki bin yirmi dörde göre daha zor olacak. Ancak e, dış ilişkiler konusunda daha karışık, daha sıcak olacak. Yani İsrail'le komşu olma ihtimalimiz e, artık e, ihtimalden çıkmış gibi görünüyor. Bunun ötesinde Türkiye'nin sınır ötesi operasyonları Türk ordusunun gücüyle mi yoksa Suriye muhalif ordusunun gücüyle mi olacak? Onu da yine Şubat ayında, bakın Şubat ve Mart aylarını es geçmeyeceğiz, çokça konuşacağız. Bu aylarda çok daha net göreceğiz değerli dostlar.